İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Özberk çiftinin en güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı ve yeni görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Kanalımızı izlemede kalın.